Bu filmde Yaşar Kemal senin yaşında. Onunla arkadaş olmak ister misin?
Arkadaşlar, ben Yaşar Kemal. Türk Edebiyatı'nın en ünlü romancılarından biri olarak tanınırım. Romanlarım dışında çok sayıda şiir ve öykü de yazdım. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Adana'nın Hemite köyünde doğdum. Burası eski zamanlardan beri çok önemli bir bölgedir. Günümüzde Çukurova olarak bilinmektedir. Çukurova, Akdeniz ve Toros Dağları arasında kalan bereketli bir ovadır. Burada pamuk tarlaları vardır ve köylüler bu tarlalarda çalışır. Köyümüz çok güzeldi. Bir yanından Ceyhan Irmağı geçer, diğer yanında ise dağlar ve tepeler yükselirdi. Tepelerden birinin üzerinde eski bir kale bile vardı. Doğayı ve doğadaki tüm canlıları çok seviyordum. Kuşlar, kelebekler, arılar, atlar, kartallar, tüm canlılar benim en iyi arkadaşlarımdı. Zor bir çocukluk geçirdim. Çok küçükken babamı kaybettim. Bu olay beni çok üzdü ve üzüntümden kekeme oldum. Çocukken türküleri ve türkü söylemeyi çok severdim. Yüksek sesle türkü söyleyerek kekemelikten kurtuldum. Okuma yazma öğrenmeyi çok istiyordum. Okula gittiğimde öğretmenim bana bir alfabe verdi. Alfabede nar resimleri de vardı. O gün sevinçten her yere nar resmi çizdim. Üç ay sonra okuma yazmayı öğrenmiştim. Gazete bile okuyordum. Benimle birlikte tüm köyde okuma yazma öğrenmeye başlamıştı. O yıllarda Toros Dağları'nda ve Çukurova'da aşıklar gezerdi. Köy köy dolaşırlar, eski zamanlara ait destanlar anlatırlardı. Tüm köy halkıyla birlikte aşığın etrafına oturur, onu dinlerdik. Bu etkinlik bazen günlerce sürerdi. Onları öyle büyük bir ilgiyle dinlerdim ki anlattıkları rüyalarıma girerdi. Çocukluğumun dünyası anlatılamayacak kadar renkliydi. Doğadaki her canlı, her koku beni mutlu ediyordu. Durmadan türküler söylerdim. Bir gün aşıkların dizinin dibine oturur onları dinler, başka bir gün kasabadaki demircilerin ve marangozların çalışmasını izlerdim. Özellikle demirci atölyelerinden çıkan kıvılcımlar beni çok heyecanlandırırdı. Çalışmak zorunda olduğum için okulu bıraktım ve türlü türlü işler yaptım. Pamuk tarlalarında çalıştım, traktör sürdüm. Bir sürede kütüphane görevlisi olarak çalıştım. Sözlü edebiyata ilgim öylesine büyüktü ki ben de köy köy dolaşıp halk dilindeki ağıtları, türküleri araştırmaya başladım. Bu arada ilk şiirim Seyhan bin dokuz yüz otuz dokuz yılında, ilk kitabım Ağıtlar ise bin dokuz yüz kırk üç yılında yayımlandı. bin dokuz yüz elli bir yılında Adana'dan İstanbul'a geldim. Başlarda balıkçılık yaparak geçimimi sağladım. O yıllarda İstanbul Boğazı'nda öyle çok balık olurdu ki günde iki üç kilo balık yakalardım. Bunların birazını yiyerek karnımı doyurur, kalanını da satarak para kazanırdım.
Ardından bir gazetede çalışmaya başladım. Gazetecilik benim için en uygun işti. Anadolu'nun çeşitli bölgelerine gidiyor, röportajlar yapıyordum. Bu iş sayesinde Anadolu insanını yakından tanıma imkanı buldum. Yazılarımda da daha çok onların yaşadığı sorunları ele aldım. Çocukları çok severim. Çünkü onlar sonsuz bir sevgi ve neşeyle doludur. Her kitabımda en az bir çocuk karakter bulunur. Hatta bazı romanlarım sadece çocuklara yöneliktir. Çocuklarla röportajlar da yaptım. Böylece onların dünyasını daha iyi tanıdım. Bu röportajlarım önce Allah'ın Askerleri, daha sonra Çocuklar İnsandır adıyla yayımlandı. Romanlarım arasında en iyi bilineni İnce Memed olmuştur. Birinci bölümü bin dokuz yüz elli beş yılında yayımlanan bu romanımla uluslararası bir üne kavuştum. Kitabımda haksızlığa karşı mücadele eden köylü bir gencin öyküsünü anlattım. Bu romanım kırktan fazla dile çevrildi. Hatta sinemaya da uyarlandı. Benim için köy romancısı diyenler de olmuştur. Ancak ben sadece köyü değil, insanlığın ortak dertlerini, ortak sevinçlerini, ortak heyecanlarını aktarmaya çalıştım. Bunu yaparken en çok kendi kültürümüzden, halkımızın geleneklerinden faydalandım. Bence kendi kültürünü iyi bilen bir sanatçı, dünyadaki tüm insanlara hitap edebilir. Ancak her şeyden önemlisi doğayı, insanları ve tüm canlıları sevmektir. Bir küçücük ot parçası, bir kelebeğin kanat çırpmadan önce yaprak üstünde saatlerce beklemesi, bir ırmağın akışı, her insan için bir neşe kaynağı olmalıdır. Sevgili çocuklar, aslında pek çok kitabımı sizler için yazdım. Kitaplarımdan birini okumanızı çok isterim. Umarım o kocaman kalplerinizle sevgiyi ve umudu daha da büyütür, çocukluğumun Çukurova'sı gibi rengarenk bir dünya yaratırsınız.